Merhaba arkadaşlar. Hiç farkında olmadan bir sistemin parçası olduğunuzu hissettiniz mi? Yani sizin kişisel çıkarlarınızla hareket ederken aslında başkalarına da fayda sağladığınızı. Evet, bu kulağa biraz garip gelebilir. Ancak Adam Smith'in görünmez el dediği şey tam olarak bu. Bugün sizlere bu görünmez elin ne olduğunu ve günlük hayatımızda nasıl işlediğini anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Düşünün ki sabah kahvenizi almak için köşedeki kafeye gittiniz. Kafenin sahibi sizin kahve içme arzunuzu umursuyor mu? Hayır. Onun tek derdi size kahve satarak para kazanmak. Ancak o kahve satmak istediği için siz de sabah uykunuzu açacak sıcak bir içeceğe kavuşuyorsunuz. İşte bu, görünmez elin devrede olduğu bir an. Hiçbir taraf bir diğerine bilinçli olarak iyilik yapmıyor ama sonuç olarak herkes kazanıyor. Görünmez el, hayatımızda belki fark etmediğimiz ama sürekli olarak işleyen bir sistem. Serbest piyasanın işleyişinde bireyler sadece kendi çıkarlarını gözetiyor gibi görünseler de aslında toplumun genel çıkarına hizmet ediyorlar. Adam Smith bu durumu on sekizinci yüzyılda tanımlamış olsa da bugün hala geçerliliğini koruyor. Hatta günümüz dünyasında özellikle teknoloji, iş dünyası ve tüketici davranışlarında bu kavramın etkilerini net bir şekilde görebiliyoruz. Ama durun, işin içine biraz daha derinlemesine bakalım. Görünmez el gerçekten bizim kontrolümüz dışında mı çalışıyor? Mesela bir pizza siparişi verdiğinizde sadece açlığınızı gidermek için mi hareket ediyorsunuz? Peki ya o pizzayı size getiren restoran zincirinin çalışanları? Onlar da sadece işlerini yapıp maaş almak derdinde değil mi? Ancak sonuçta siz pizza yiyip mutlu olurken onlar da ekonomik kazançlarını elde ediyor. Görünmez el, işte bu tür binlerce küçük etkileşimde devreye giriyor. Peki bu kavram sadece ekonomide mi geçerli? Aslında hayır. Görünmez el, sosyal hayatımızda, kültürel etkileşimlerimizde ve hatta kişisel ilişkilerimizde bile çalışıyor olabilir. İnsanlar kendi çıkarlarını düşünerek hareket ettiklerinde bile bir şekilde topluma katkı sağlayabiliyorlar. Şimdi düşünelim. Bu gerçekten tesadüf mü yoksa doğal bir süreç mi? Şimdi görünmez el kavramının detaylarına inelim. Adam Smith bu terimi ilk kez on sekizinci yüzyılda ünlü eseri Ulusların Zenginliği'nde kullanmıştır. Smith'e göre bireyler genellikle kendi çıkarlarını düşünerek hareket ederler. Ancak herkes kendi menfaatini güderken farkında olmadan toplumun geneline de fayda sağlayan bir düzen oluştururlar. Bu etkileşim sanki bir görünmez el tarafından yönlendiriliyormuş gibi işler. Peki nasıl? Örnek üzerinden gidelim. Bir fırıncı düşünelim. Sabahın erken saatlerinde uyanıp ekmek yapmasının tek nedeni insanlara hizmet etmek değildir.
O, ailesini geçindirmek ve kar elde etmek için ekmek üretir. Fakat bu bencil gibi görünen motivasyon aslında toplum için gerekli olan bir ihtiyacın karşılanmasına da yardımcı olur. İnsanlar ekmeğe ulaşır, açlıkları giderilir ve toplum düzenli bir şekilde işler. Aynı şekilde kasap da sadece kendi kazancını düşünerek et satışı yapar. Ama sonuçta bu ürünler topluma da yarar sağlar. Smith'in savunduğu nokta şu: devlet veya merkezi bir otoritenin piyasalara çok fazla müdahale etmesine gerek yoktur. Bireyler kendi çıkarlarını takip ettikçe piyasada doğal bir denge sağlanacaktır. Fiyatlar arz ve talep gibi faktörlerle otomatik olarak şekillenir. Eğer bir ürüne talep artarsa fiyat yükselir. Arz artarsa fiyat düşer. Tüm bu süreçler görünmez elin çalışmasıdır. Günümüz dünyasına baktığımızda bu teoriyi birçok alanda görebiliriz. Özellikle serbest piyasa ekonomilerinde insanların bireysel olarak kar amacı güderek yaptıkları işler topluma genel fayda sağlar. Örneğin bir teknoloji şirketi sadece daha fazla para kazanmak için yeni bir akıllı telefon piyasaya sürebilir. Ancak bu telefonlar hayatlarımızı kolaylaştırır, iletişimimizi hızlandırır ve genel yaşam kalitesini artırır. Bu süreçte şirket kâr ederken toplum da fayda görür. Tabii ki Smith'in teorisi tamamen kusursuz değil. Özellikle gelir eşitsizliği, çevre sorunları ve piyasa dışı aktörlerin müdahaleleri gibi konular, görünmez elin her zaman adil işlemediğini göstermiştir. Ancak serbest piyasa ekonomisinin işleyişini anlamak için görünmez el teorisi güçlü bir temel sunar. Bir diğer ilginç örnek ise online alışveriş platformları. Bu platformlar kullanıcılara geniş bir ürün yelpazesi sunar. Satıcılar daha fazla kâr elde etmek için ürünlerini sergilerken, alıcılar da ihtiyaçlarına göre ürünlere kolayca ulaşabilirler. Sonuç olarak herkesin kendi çıkarlarını düşünerek yaptığı bu bireysel tercihler genel olarak toplumun refahını artırır. Görünmez el, internet üzerinden bile çalışmaya devam eder. Görünmez el teorisi, Adam Smith'in insan doğasına ve piyasanın kendiliğinden düzenlenme yetisine olan güvenini ortaya koyan güçlü bir kavramdır. Ancak bu teoriyi anlamak için yalnızca ekonomik bir çerçevede düşünmek yeterli olmaz. Görünmez elin çalıştığı her alanda bireylerin kendi menfaatlerini gözeterek yaptıkları küçük hamleler genel bir toplumsal düzene katkı sağlar. Yani marketten ekmek aldığınızda ya da bir teknoloji mağazasından yeni bir cihaz satın aldığınızda sadece kendi ihtiyaçlarınızı karşılıyor olabilirsiniz. Ancak her bireyin kendi çıkarını düşündüğü bu etkileşim ağı aslında karmaşık bir işleyişin parçasıdır.
Ekmek üreticisi fırıncı, tedarikçisinden buğday alır, buğday üreticisi çiftçi ise tohum ve gübre sağlayıcılarına ödeme yapar. Yani görünmez el, basit bir alışverişten dünya genelinde pek çok sektörü birbirine bağlayan bir sisteme dönüşür. Kimse bu süreci bilinçli olarak yönetmez, ancak sonuçta toplumun ihtiyaçları karşılanır. Elbette görünmez el teorisi her zaman mükemmel işlemez. Bazı durumlarda piyasa aksaklıkları, sosyal eşitsizlikler veya çevresel zararlar ortaya çıkabilir. Burada da devreye devlet müdahaleleri veya düzenleyici kurumların rolü girer. Ancak Smith'in temel vurgusu şudur: İnsanların doğuştan bencil oldukları ya da sadece kendi çıkarlarını düşündükleri bir dünyada bile bu bencilce kararlar çoğu zaman genel refahı artıran sonuçlar doğurur. Bir düşünelim, günümüzde birçok başarılı girişim insanların kişisel kazanç arayışıyla ortaya çıkmıştır. Uber, Airbnb ya da Amazon gibi platformlar başlangıçta yalnızca kar amaçlı kurulmuş olsa da bugün milyonlarca insanın yaşamını kolaylaştıran hizmetler sunuyor. Bu girişimlerin kurucuları başlangıçta dünyayı daha iyi bir yer yapmak amacıyla yola çıkmamış olabilirler. Ancak kendi çıkarlarını gözetirken büyük bir kitleye hizmet edecek devasa sistemler kurdular. Görünmez el, işte bu gibi örneklerde en etkili haliyle çalışır. Sonuç olarak görünmez el sadece bir ekonomik teori değil, insan davranışlarının toplumsal sonuçlarını anlamamıza yardımcı olan bir rehberdir. Bireyler kendi çıkarları doğrultusunda hareket ederken farkında olmadan büyük bir düzenin parçası haline gelirler. Ve bu düzen kimse tarafından kontrol edilmese de toplumun genel refahını artırma potansiyeline sahiptir. Ekonominin her köşesinde, sosyal etkileşimlerde ve hatta dijital dünyada görünmez elin etkilerini görmek mümkün. Bu yüzden her birimizin kişisel kararları toplumu şekillendiren büyük bir yapbozun parçalarıdır. Umarım Adam Smith'in görünmez el teorisi hakkında sizlere ilginç bilgiler verebilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Görünmez elin sizin hayatınızdaki örneklerini duymak isterim. O yüzden yorumlarınızı mutlaka yazın. Ve tabii ki daha fazla bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Hep birlikte bu topluluğu büyütelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.